Eşimle dostlarımla eğlenceli bir DNA testi yaptık. Ama sonuçlar hayatımı paramparça etti. 7 yıldır büyüttüğüm kızım meğerse hayat bazen en absürt şakaların bile bir felaketin kapısını aralayabileceğini fısıldar kulağımıza. Bazen de en derin sırlar bir grup arkadaşın kafa kafaya verip uydurduğu masumane bir fikrin ardından su yüzüne çıkar. İşte benim hikayem de tam olarak böyle başladı. Bir şaka, basit bir merak, birkaç kadeh içkinin ardından dile gelen bir cüretkarlık ve sonra hayatları kökten değiştiren, geri dönülmez bir dalgalanma. Ben de bu fırtınanın tam ortasındaydım. Hatta farkında olmadan küçük bir rol bile üstlenmiştim. İnanın bana, tüm bunların nasıl olup da bir anda patlak verdiğini anlatmak düşündüğünüzden çok daha karmaşık. 35 yaşındayım. Hayatımda harika bir eşim, İrem var ve yakında 5 yaşına basacak pırıl pırıl bir oğlumuz. Çocukluktan beri ayrılmaz bir bütün olduğumuz yakın arkadaş çevremde benim gibi hayatlarını kurmuş insanlar. Her ay bir araya gelir, birimizin yazlığında toplanırız. Bu bir gelenektir. Adeta yazısız bir yasa. Yıllar önce aramızda bir sözleşme yapmıştık. Ne olursa olsun, gerçekten acil bir durum çıkmadıkça her şeyi bir kenara bırakıp buluşacaktık. İşte o kader anının yaşandığı günde tam olarak böyle bir buluşmaydı. Güneşli, sıcak bir gündü. Mangal dumanı, içki kahkahaları ve havuzun şıpırtısı havaya karışıyordu. Çocuklar ve kadınlar havuzda yüzerken biz erkekler mangalı hazırlıyor. Sohbetin koyuluğuna kendimizi bırakıyorduk. Eğlence doruktayken kadınlar da havuzdan çıkıp aramıza katıldı. Sohbetin yönü aniden değişti. Aramızdan Henry, oğluyla kendi aralarındaki fiziksel ve kişilik farklılıklarından bahsediyordu. "Bazen hiç tanıyamıyorum oğlumu," dedi, yüzünde hafif bir şaşkınlık ve biraz da hüzünle. Bana hiç çekmemiş gibi. Henry'nin sözleri üzerine her zaman esprili olan Jackson hemen atıldı. "Belki de senin oğlun değildir. Hani şu televizyonda hep gösterirler ya." Ortama bir anda buz gibi bir sessizlik çöktü. Ardından hepimiz kahkahalara boğulduk. Birkaç kadeh daha devirdikçe muhabbet daha da koyulaştı. İşte o an içimizden biri yarı şaka, yarı ciddi bir ses tonuyla ortaya o fikri attı. Neden hepimiz DNA testi yaptırmıyoruz? Sadece içimiz rahat etsin diye. Kimsenin eşinden şüphelendiği falan yoktu aslında. Ama birkaç içkiden sonra bu muhabbet hepimizin aklında küçük bir soru işareti bırakmıştı. Ne de olsa hangimiz tam olarak emin olabilirdik ki? Yalnızca kadınlar bilir o sırrı, o da her zaman değil. Hepimiz bir sonraki buluşmamızda test sonuçlarımızı açıklamak üzere anlaştık. Bir anlaşma, anlaşmaydı. Ben de oğlumla birlikte kliniğin yolunu tuttum. DNA testi yaptırdık. Baştan söyleyeyim. Oğlum bana ve aileme tıpatıp benziyor. O ana kadar zerre şüphem olmamıştı. Sonuçların beklendiği gibi çıkacağına emindim. Ve sonuçlar geldi. Bir sonraki buluşmamızda herkes kendi zarfını açacaktı. Bu kez buluşma daha büyüktü. Mangalın yanında neredeyse mangal kadar da konyak vardı. Ve oy birliğiyle eşlerimizi evde bırakmıştık. Henry'nin şakası alev almış bir saman çöpü gibi hızla yayıldı. İlk konuşan Camilo oldu. Yüzünde tarifsiz bir ifade vardı. "Arkadaşlar," dedi boğuk bir sesle. "Fikriniz için teşekkürler. Ama Evelyn benden değilmiş." Oda buz kesti.
Nefesler kesildi. Başta bir şok dalgası yayıldı. Ardından sorular yağmur gibi yağmaya başladı. Detaylardan çok duygusal tepkilerdi bunlar. Camilo, eşinin uzun süre inkar ettiğini ancak durumun ciddiyetini anlayıp DNA testinin inkar edilemez bir gerçek olduğunu gördüğünde itiraf ettiğini anlattı. Meğerse çocuk eşinin küçük erkek kardeşindenmiş. Evlenmeden önce gençliklerinde bir kaçamak yaşamışlar. Düğünden sonra ikisi de hiçbir şey olmamış gibi davranmış. Yani Evelyn, Camilo'nun yeğeni çıkmıştı. Bu arada tüm bu hikayeyi başlatan Henry'nin şakası tam da beklendiği gibi çıktı. Onun çocuğu gerçekten de onundu. Şüpheleri tamamen yersizmiş. Camilo'nun karısı uzun süre af diledi. Test sonuçlarını yok saymaya çalıştı. Hatta bizi bile ikna etmeye çalıştı ki Camilo'yu yumuşatalım. Ama Camilo ilkeli bir adamdı. Doğru olanı yapmaya karar verdi ve gerçeği erkek kardeşinin doğum günü partisinde tüm aileye açıkladı. Partiyi kusursuz bir şekilde planlamışlardı. Her iki tarafın anne babaları da oradaydı. Size ne diyeyim? Tam bir aile draması yaşandı. Çığlıklar, hakaretler ve hatta fiziksel kavgalar. En çok 7 yaşındaki küçük Evelyn'e üzüldüm. Olan bitenin tam olarak farkındaydı. Kavga sırasında orada değildi ama sonra ona babasının aslında babası olmadığı, amcası olduğu söylendi. Küçük bir çocuğun yetişkinlerin hatalarının bedelini ödemesi ne kadar trajik bir durumdu. Üstelik anne babalar da dakikalar içinde daha da yaşlanmış gibiydi. Artık genç değillerdi. Tabii büyük anne ve babaların torunları hala vardı. Camilo'nun erkek kardeşinin de hala bir çocuğu vardı. Ama karısı ortalığı birbirine katıyordu. Biliyorum, henüz gitmedi ve sanmıyorum da iki küçük çocukla nereye giderdi ki? Ama dürüst olmak gerekirse Camilo'ya acıyordum. Neredeyse 36 yaşındaydı ve yakın zamanda yeni bir ilişkiye atılmak istemiyordu. Ve şimdi geriye sadece bir köpeği kalmıştı. Bu durumu kimseye dilemezdim. Bu vahim gerçeğin ortaya çıkışının ilk birkaç gününde Camilo iyi gibi davranmaya çalıştı. Toplantılarımıza geldi, gülümsemeye çalıştı, şakalar yaptı. Ama hiçbirimiz aptal değildik. Bu sadece bir maskeydi ve gözlerinden anlaşılıyordu ki bu durum onu içten içe kemiriyordu. 7 yıl boyunca sevdiği ve büyüttüğü kızının aslında kendisinin olmadığını öğrenen bir adam nasıl iyi olabilirdi ki? Karısının daha evlenmeden önce kendi küçük erkek kardeşiyle onu aldattığını ve tüm bunlara rağmen hiçbir şey olmamış gibi davranmaya cüret ettiğini öğrenmişti. Kandırılmıştı. Bir bebek bakıcısı, bir sağlayıcı, bir aptal yerine konmuştu. Ve en kötüsü o kadın hala oradaydı, hala onun evinde yaşıyordu. Sanki yaptığı unutulabilirmiş gibi orada kalmaya hakkı varmış gibi davranıyordu. Çok geçmeden Camilo'nun hiçbir şey yapmadığını fark ettik. Sürekli zamanı olduğunu, öfkeyle hareket etmek istemediğini, Evelyn'i düşünmesi gerektiğini söylüyordu. Ama biz gerçeği biliyorduk. Felç olmuştu. Her şeyini kaybettiğini, tüm hayatının bir yalan olduğunu kabullenmek istemiyordu. İşte o zaman bir karar verdik. Eğer Camilo hiçbir şey yapmayacaksa biz yapacaktık. Bir cumartesi gecesi onun haberi olmadan bir araya geldik. Durumun ne kadar absürt olduğunu, bu şekilde yaşamaya devam edemeyeceğini konuştuk. Adeta karısı ve erkek kardeşi için bir paspas haline gelmişti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi onun evinde yaşıyorlardı. Henry lafı hiç dolandırmadan konuya girdi. O harekete geçmezse biz geçeriz. Ve planımızı böylece yaptık. Ertesi hafta her zamanki gibi Bir mangal partisi ayarladık. Camilo hiçbir şeyden şüphelenmeden geldi. Bitkin görünüyordu, normalden daha fazla içiyordu, her şeyin yolunda olduğunu iddia etmeye çalışıyordu. Ama sohbetin ortasında Henry konuyu açtı. Evdeki o durumu hallettin mi henüz? Camilo göz temasından kaçındı. Bir yudum daha bira aldı. Ne yapacağımı hala düşünüyorum, dedi. Bu da bildiğimiz şeyi doğruladı. Hiçbir şey yapmayacaktı. O orada içki ve sohbetle meşgulken Jackson ve diğerleri onun evine gittiler. Karısının çantalarını alıp dışarı fırlattılar. Tüm kıyafetleri, eşyaları ve hatta erkek kardeşinin eşyaları bile. Ve bunu nazikçe yapmadılar. Her şey çimlerin üzerine saçıldı, kaldırıma yayıldı. Kadın dışarı koştu, çığlıklar atarak bunun bir rezalet olduğunu, bunu yapamazsınız diye haykırdı. Bu ev benim de evim. Jackson tam yüzüne güldü. Hayır, değil. Camilo'ya 7 yıl boyunca yalan söyledin. Kendi erkek kardeşiyle onu aldattın. Bu ev hiçbir zaman senin değildi ve şimdi nihayet ait olduğun yere gidiyorsun, sokağa. Tam o sırada Camilo'nun erkek kardeşi ortaya çıktı. O alçak, kadının önünde durup onu koruyacakmış gibi sert davranmaya cüret ediyordu. Grubun her zaman en güçlüsü olan Henry, adamı yakasından tuttuğu gibi duvara yapıştırdı. Kardeşinin karısıyla yattın diye kükredi. Onun senin kızını kendi kızı gibi büyütmesine sebep oldun. Onun ailesini yıktın ve şimdi hiçbir şey olmamış gibi burada kalabileceğini mi sanıyorsun? Adam karşı koymaya çalıştı. Kurtulmaya çalıştı ama Henry ona şans vermedi. Jackson yaklaştı ve yere tükürdü. 10 dakika içinde buradan defolun. Yoksa polisi arar, bu evdeki iki davetsiz misafiri ihbar ederiz. Kadın ağlamaya başladı. Bunun adil olmadığını, gidecek hiçbir yeri olmadığını, Evelyn'in bir yuvaya ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Ama hiçbirimiz ona zerre kadar acımadık. Bu arada mangal yerinde bana her şeyin hazır olduğuna dair bir mesaj geldi. Camilo'ya baktım ve eve gitmelisin dedim. Kaşlarını çattı. Neden? Çünkü artık evin yeniden senin. Bir an anlaması zaman aldı. Ne yaptığımızı fark ettiğinde yüzü bembeyaz oldu. Sinirlendi. Bunu yapmamalıydınız. Ama biliyorduk ki bu sadece şokun etkisiyle konuşuyordu. Henüz anlamamıştı ama derinde. Tam da buna ihtiyacı vardı. Eve doğru sürdü. Vardığında ve her şeyi gördüğünde karısının ve erkek kardeşinin eşyaları sokakta, ikisi bağırıyor. Nereye gideceklerini bilmiyor. İşte o an dank etti. Bize baktı, sahneye baktı ve tüm bu karmaşa başladığından beri ilk kez derin bir nefes aldı. Sanki omuzlarından büyük bir yük kalkmış gibiydi. Karısı ona doğru koşmaya çalıştı. Yalvarmak, bunu yapamayacağını söylemek için ama Camilo cevap vermedi. Ona bakmadı bile. Sadece içeri yürüdü ve kapıyı kapattı. Ve işte böylece nihayet özgürleşmeye başladı. Kadına ve erkek kardeşine gelince sonra ne olduğunu kimse tam olarak bilmiyor. Ama onların bir süre anne babalarının evinde kaldığına dair söylentiler duyduk. Kadın Camilo'ya para için dava açmaya çalıştı ama başaramadı. Çünkü ev her zaman onun adına kayıtlıydı. Camilo'ya gelince toparlanması biraz zaman aldı ama yavaş yavaş yeniden tanıdığımız o adama dönüştü.
Ve bir daha asla bir aptal yerine konmamasını sağladık. Çünkü gerçek arkadaşlar bir kardeşin savaşmadan batmasına izin vermez. Tüm yaşananlardan sonra fırtınanın geçtiğini düşünmüştük. Ama biliyorduk ki Camilo her ne kadar hayatına devam etmeye çalışsa da hala onu rahatsız eden bir şeyler vardı. Çok konuşmuyordu ama hepimiz Evelyn'i özlediğini biliyorduk. Biyolojik kızı olmasa bile onu 7 yıl boyunca büyütmüştü. Ona bisiklete binmeyi öğretmiş, uyku öncesi masallar okumuş, okul toplantılarına katılmış ve hasta olduğunda elini tutmuştu. Kalbinde Evelyn her zaman onun kızı olacaktı. Biz Haini ve Camilo'nun erkek kardeşini evden attıktan kısa bir süre sonra eşlerimiz de yaptığımız her şeyi öğrendiler. Şaşırtıcı bir şekilde hiçbiri bizi azarlamadı. Aksine kararımızı desteklediler. Hatta bazıları daha kötülerini yapacaklarını söyledi. Diğerleri ise Camilo'ya olan sadakatimizi övdü. Önemli olan uzun bir aradan sonra ilk kez yalnız olmamasıydı. Onunla daha fazla zaman geçirmeye başladık. İlk başlarda mesafeliydi, hala her şeyi sindirmeye çalışıyordu. Ama onun kendini izole etmesine izin vermedik. Eğer toplantılarımıza gelmezse biz onun evine giderdik. Telefonuna cevap vermezse kapısını çalardık. Ve yavaş yavaş yeniden tanıdığımız Camilo olmaya başladı. Yine de bazen onu boşluğa dalmış, dalgın dalgın bakarken yakalıyorduk. Ne olduğunu biliyorduk. Evelyn'i özlüyordu. Söylemesine gerek yoktu, anlıyorduk. Ve bu bizi rahatsız ediyordu çünkü derinden bu adil değildi. Kırılma noktası aylar sonra yapılan bir mangal partisinde geldi. Hepimiz bir aradaydık, gülüyor, konuşuyorduk ki bir anda Camilo sustu. Bahçede koşturan, oynayan çocukları izliyordu. Saklamaya çalıştı ama hepimiz fark ettik. O bakış, göğsündeki o ağırlık. İlk konuşan Henry oldu. Onu özlüyorsun, değil mi? Camilo iç çekti ve yüzünü ovuşturdu. Sanki bunu itiraf etmek istemiyormuş gibi. Elbette özlüyorum. Nasıl özlemem ki? O kızı ben büyüttüm. Ama benim kızım değil. Onun üzerinde hiçbir hakkım yok. Bakıştık. Daha önce de bu konuyu konuşmuştuk. Hepimiz bunun adaletsiz olduğunu düşünüyorduk ve zaten bir şeyler planlamıştık. Jackson lafı dolandırmadı. Ya o hakka sahip olsaydı? Camilo kaşlarını çattı. Ne demek istiyorsun? İşte o zaman planımızı açıkladık. Haftalar boyunca her birimiz yavaş yavaş para biriktirmiştik. Aile hukuku avukatlarını araştırmış ve Camilo'nun en azından ortak velayet alabileceğine inanan birini bulmuştuk. Biyolojik baba olmayabilirdi ama Evelyn'in tanıdığı tek baba oydu. Avukat haftada en az birkaç gün onunla vakit geçirme şansının gerçek olduğunu düşünüyordu. Camilo başını salladı. Bu çılgınlık, bunu yapamam. Evet, yapabilirsin, dedi Henry. Ve bunu birlikte yapacağız. Direndi. Yeniden ortalığı karıştırmak istemediğini, bunun Evelyn'i nasıl etkileyeceğinden korktuğunu, belki de her şeyi olduğu gibi bırakmanın daha iyi olacağını söyledi. Ama biz biliyorduk, o korkuyordu. Yeniden bağlanmaktan korkuyordu. Yeniden hayal kırıklığına uğramaktan korkuyordu. Her zaman Evelyn için her şeyi yapacağını söylerdin, dedim. O zaman yap bunu. Onun için savaş. Sustu. Derin bir nefes aldı ve sonunda kabul etti.
Hukuki mücadele uzun ve yorucuydu. Eski karısı kız üzerinde hiçbir hakkı olmadığını söyleyerek bunu engellemeye çalıştı. Erkek kardeşi sessiz kaldı. Muhtemelen müdahale etmekten çok utanıyordu ama avukat kararlıydı. Camilo biyolojik baba olmayabilirdi ama kızın tanıdığı tek baba oydu. Hakim argümanları dinledi, belgeleri okudu, kanıtları analiz etti. Sonra karar geldi. Ortak velayet. Camilo, Evelyn'i her hafta birkaç gün yanında bulundurabilecekti. İstediği her şey değildi ama yeterliydi. Onu tekrar gördüğü gün çok duygusaldı. Evelyn koşarak kucağına atıldı. Onu çok özlediğini söyleyerek ağladı. Camilo onu sıkıca tuttu. Sanki yeniden kaybolacakmış gibi korkuyordu. Ve o an doğru şeyi yaptığımızı anladık. Bundan sonra sanki Camilo yeniden bütünleşmiş gibiydi. Yeniden gerçek anlamda gülmeye başladı. Daha fazla enerjiyle işine geri döndü. Yeni insanlarla tanıştı ve zamanla biriyle çıkmaya bile başladı. Acele etmiyordu ama geleceğe artık boş bir şey olarak bakmıyordu. Sonra sıradan bir gecede arkadaşlarıyla yine bir mangal partisinde birkaç biradan sonra bize baktı ve hafifçe gülerek başını salladı. "Siz dünyanın en iyi arkadaşlarısınız," dedi. Kimse fark etmeden bir gözyaşını sildi. Ama bir daha asla Henry'nin önerdiği hiçbir şey yapmamalıyız. Hepimiz kahkahalara boğulduk. O da güldü. Uzun zamandır duymadığımız o içten gülüşüyle. Ve o zaman her şeyin buna değdiğini anladık. Yıllar geçti ve geriye dönüp baktığımda o DNA testi zarflarını açtığımız günden bu yana ne kadar çok şeyin değiştiğini fark ediyorum. Arkadaşlar arasında yapılan bir şakanın kimsenin tahmin edemeyeceği şekillerde hayatları değiştiren böylesine büyük bir karmaşaya yol açacağını asla hayal etmemiştik. Camilo bugün iyi durumda. Hatta gerçekten çok iyi. Tüm kaostan sonra kendini yeniden inşa etti. Elbette bir gecede olmadı. Zor zamanlar geçirdi, doğru kararlar verip vermediğini sorguladığı anlar oldu. Ama sonunda daha güçlü çıktı. Şimdi finansal olarak istikrarlı, kariyerini genişletti ve hatta yeni bir eve taşındı. Pek çok acı verici anının olmadığı yeni bir başlangıca ihtiyacı olduğunu söyledi. Köpeği hala yanında ve şimdi yeni bir hayatı var. Bir süre sonra harika bir kadınla tanıştı. Onu gerçekten saygı duyan ve değer veren biriyle. Bir süredir birlikteler, yavaş yavaş gerçek bir şeyler inşa ediyorlar. Evelyn'e gelince hızla büyüyor. Ortak velayet düzenlemesi başlangıçta beklediğimizden daha iyi sonuç verdi. İlk başta Camilo'nun eski eşi işleri zorlaştırmaya çalıştı. Ama bir süre sonra bunu durduramayacağını anladı. Kız her zaman babası Camilo'yu çok sevmişti. Hala ona babacığım diyor ve onu hayatından çıkarmanın ona sadece zarar vereceği açıktı. Şimdi her hafta Camilo onunla zaman geçiriyor, gezilere çıkıyor, eğleniyor ve Evelyn'in tek bir doğum gününü bile kaçırmadı. Artık birçok şeyi anlıyor ve zamanla daha fazlasını da anlayacak. En önemlisi her şeye rağmen onu asla terk etmeyen bir baba figürü hala hayatında. Grubumuzun geri kalanı hala her zamanki gibi yakın. Eğer önceden ayrılmazsak şimdi daha da öyleyiz. Camilo için yaptığımız her şeyden sonra arkadaşlığımızın sıradan buluşmalar ve şakalardan çok daha fazlası olduğu anlaşıldı.
Birbirimiz için her şeyi yapmaya hazırdık. Eşlerimiz hala yanımızdalar ve bugüne kadar bazıları bunun her şeyle birlikte yüzleşmeye hazır olduğumuzu kanıtlayan o an olduğunu söylerler. Her bir araya geldiğimizde o hikaye yeniden açılır. Biri her zaman her şeyin nasıl aptalca bir yorumla başlayıp aile mahkemesinde bittiğine dair şaka yapar. Ve Henry, o hala Henry. Şimdi bile her bir şey önerdiğinde biri Camilo'ya bakar ve sorar, planda mıyız? Yoksa baştan mı görmezden gelelim? Ve Camilo güler, başını sallar ve asla bir daha Henry'nin fikirlerinden birini takip etmeyeceğiz der. Ama gerçek şu ki o çılgın fikir olmasaydı bugün olduğu yerde olamazdı. Sonunda hayat devam etti. Hepimiz devam ettik. Ama o deneyim bize önemli bir şey öğretti. Tahmin edemeyeceğiniz şeyler vardır. Bazen gerçek en beklemediğiniz anda ortaya çıkar. Ama en önemlisi ne keşfettiğiniz değil, her şeyin dağıldığı anda kimin yanınızda durduğudur. Ve Camilo o hayatını yeniden inşa etti ve biz hala buradayız. Her şeye hazırız. Çünkü bir şey öğrendiysek o da gerçek arkadaşların bir kardeşin batmasına izin vermediğidir. Ve ne kadar Henry ile şakalaşsak da belki de ara sıra onun fikirlerine kulak vermek faydalı olabilir. Ama sadece belki.